sayın seyirciler. Geçen hafta Guinness Rekorlar kitabına giren Sezgin Sözü bir evindeyiz. Kendisi dünyanın en hızlı laf sokan adamı. Evet, onunla kısa bir röportaj yapacağız. Sezgin Bey. Yan cama. Yan cama, tabii. <laughs> Merhabalar efendim, bir röportaj alabilir miyiz? Alabilirsin, parasını versene. <laughs> Evet, sizin asıl mesleğiniz veterinerlikmiş sanırım. Evet canım. Ne oldu? Hastalığın mı var? Muayene değil mi? <laughs> evet, gerçekten de çok hızlı. Ee, çok hızlısınız ama espriler biraz soğuk galiba. Üşüdüysen Alkan'a kalın bir şeyler vereyim. <laughs> evet, muhteşem. Ee, peki... Bu işten iyi para kazanıyor musun? Ne de kazanıyoruz canım. Sen bana bir 50 bin lira ver, ben sana biner biner öderim. Ha? <laughs> evet. ee, peki e... Siz şomen olmayı falan düşünüyor musunuz? Gerçi biraz irisiniz ama. Sen de öküz olmak için biraz ufaksın ama. <gülüyor> <gülüyor> evet gerçekten de çok iyi. Ee, peki bu üzerinizdeki gömleğin mesela e, erkek için olanı var mı? Ne yapacaksın? Kocanı mı alacaksın? Harika. Murat'ın ne Murat. <gülüyor> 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 Sezgin Bey peki siz bunları çalışarak mı yapıyorsunuz? Hayır çalışmadan yapıyorum. <gülüyor> evet. Damda Erik, Fatma <Evet>. Gülük. Ne? Ha? Ne? Tamam, sen kartal tipi. Tam da mantık sen. Ne? Zıt eren köy, hadi bakalım. Yalla! Yine lan, hadi bak. Evet, sayın seyirciler, gerçekten de çok izlemişim. Bayağı bir laf yedik. Moralimiz alt üst oldu.